Teşekkür ederiz.
Neredeydin sen? Bir şey mi oldu?
Yo, Fikret abi aradı, onunla konuştum. Meleğin ameliyatı öne alınmış. Olmuş bitmiş bile. Şimdi o da normal odaya geçiyormuş. Duysan sesi çok mutlu geliyordu.
İşte bu güzel haber.
Ben de çok sevindim. Öyle rahatladım ki. Hepsi senin sayende.
Lafını bile etmeye değmez. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Fikret abi de senin iyi olduğuna çok sevindi. Geçmiş olsun dileklerini iletti. Hadi açmayacak mısın yemeklerini? Gücünü toparlaman lazım.
Açmasak mı hiç? Canım hiç hastane yemekleri yemek istemiyor.
Belki de bu farklıdır.
Nesi farklı? Tatsız, tuzsuz yemekler işte. Bir karnıyarık cacık çıkmayacak ya bana.
O kadar emin olma.
Sen demek bu yüzden ortadan kayboldun. Konağa gidip yemek mi yaptın?
Hı hı. Bak bakalım beğenecek misin?
Tabii ki. Senin elinden ne olsa beğenirim. Seni hak etmek için ne yaptım ben?
Tuzunu biraz az koydum. Doktor hastaneden çıktıktan sonra da tuz tüketimine dikkat edin dedi. İdare edeceksin artık.
Senin elinden ne olsa yerim. Hiç şikayet etmem. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Yalnız
Evet. Yalnız dedin. Beğenmedin mi? Yani pek baharat da atmamıştım aslında içine. Yağını da yarım ölçü koydum çok ağır gelmesin diye.
yaklaş biraz.
Biraz daha bir şey söyleyeceğim. Kendini bir yemekle affettireceğini sakın düşünme. Elimden öyle kolay kurtulamazsın.
Ama yine kandırdın beni. Hadi. Hadi yemeğini ye.